Selamlar arkadaşlar, ben Enes. Bugün arkadaşlar Spino eğitme videosu çekiyoruz. Spino'yu eğiteceğiz. Eğitebilirsek arkadaşlar. Selamünaleyküm abi. Aleykümselam mı diyorsun? Teşekkürler abi. Abi niye öyle bakıyorsun yani? Kaçıyor şerefsiz. Gel lan. Çabuk lan çabuk. Bayıldı. Mükemmeldir. Lan dur. Evcil hayvan sınırını aşmışız. Gidelim bir arkadaşlar şey alalım. Neyse arkadaşlar aldık. Şimdi bir gidelim. T-Rex falan eğittim arkadaşlar. Ondan sonra Susamur'u eğittim. Sonra Aslan'ı eğittim. Eğittim de eğittim yani arkadaşlar. Kısacası. Haydi bakalım gidelim. Dostum bekle beni, geliyorum.
Hiç uyumamamız lazım o zaman arkadaşlar. Çünkü çabucak ilerliyor. Tamamdır. Ama bu tehlikeli bölgede yapılmış olduğu için uyuyamayız. Biraz uzağa yapacaksınız. Tamamdır. Mükemmel bir şekilde hallettik işimizi. Şunu bir eğitelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir tane meymin buldum. Onu evcilleştiriyorum. O da mejo meyvesi istiyor. Onun içinden mejo meyvesi topluyorum. Biraz daha toplayayım. Tamam. Korkuttun mu? Adam korkusundan altına mı etti lan? Altına sıçtı korkusundan. Dur lan. Dur dur. Oğlum dur lan. Tamam. Bunu da evcilleştirelim arkadaşlar. Dur dostum dur. Oğlum kaç sefer altına yapacağım? Kaç sefer sıçacaksın gözünü sevdim. Korktu galiba.
Oğlum nereye götürüyorsun bizi? Hadi gözünü seveyim, evcilleş artık. Altına yapa yapa gidiyor arkadaşlar. Hadi oğlum hadi lan. Hadi bir tane kaldı hadi. Hadi biraz daha zorla karnın hadi. Tamamdır. Benim oldu. Artık bu benim. Evcilleştirdik arkadaşlar. Şimdi gidelim. Bizim Spino'ya bakalım. Uyanmadan çabucak ona yedirmemiz lazım. Çabucak uyanmadan. Bu çakal bizi uğraştırdı. Ulan çakal. Çabucak şey yapsana. Evcilleşsene. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Tamam. Yetiştik. Tamamdır arkadaşlar. Bunlar eğitilsin. Yoksa uzun sürecek bu. Evet arkadaşlar. Az kaldı. Az kaldı. Son yemeğini yiyor. Şurada da arkadaşlar Patçi'yi bayılttım. Patçi'yi bayılttım. O da eğite duruluyor. Eğite dursun o da. Yani iki tane hayvanımız olsun. Hadi dostum. Hadi sen de bir uyanamadın ya. Hadi gözünü sevdim, evcilleş artık. Çok hayvanımız var ama kabul eder mi acaba?
100 oldu ama olmadı. Bunun boşa gitmesini istemiyorum. Gerekirse bir hayvanımı arkadaşlar feda ederim. Gideceğim, bir tane hayvanımı feda edeceğim arkadaşlar. Onu şeyden kaldıracağım. Hatta buradan yapalım. Hangisini yapalım? Bir tane şey vardı. Ferrari. Bunu arkada ya da Moskopsuz sahipliğini kaldıralım. Bir de iguanayı. Tamam. İstiyorum yani arkadaşlar bunun evcilleşmesini. Kabul eder şimdi. Patçi hızlı bir şekilde evcilleşiyor. Ben ama bunu istiyorum arkadaşlar. Bir hayvanımı feda ettim. Birkaç hayvanımı. Gereksiz hayvanları feda ettim arkadaşlar. Bu yırtıcı olduğu için daha güzel. Hem beni korur. Yani güzel olur. Hadi Yiğit. Sonunda ya. Evet arkadaşlar, Spinomuz eğitildi. Gördüğünüz gibi bir Spinomuz var artık. Diğer mekanda da Spino var da. Diğer mekanda da Spino var da arkadaşlar. Bu da şu mekanın Spino'su olsun. T-Rex, iki T-Rex bir de Spino çok güzel gider. Yani iyi korur mekanı. Şu Patçi de eğitiliyor mu?
Şu patçıya bakacağım. Eğitir mi ki bunu? Sınır falan diyor. Evcilleştirmiyor. Bakalım bir daha olduğunda ne olacak? Bunda da olmuştu. Bunda da olmuştu. Evcilleştirecek mi bakalım? Hep aynı döngüye mi girecek yoksa? Tahmin ettiğim gibi. Aynen. Döngüye girdi. Yürü gidelim dostlarım. Benim şey nerede? Kartal. Kartal gel. Takip et dostum. O orada uyansın artık arkadaşlar. Ona yapabilecek bir şey yok. Neyse arkadaşlar, eğittik. Artık bir spinomuz oldu. Şu mekana götüreceğim. Geliyor gönlümün efendisi. Tamamdır. Sen burada dur dostum. Dostum sen de burada dur. 19 tane yaratığım var burada. Aslana binelim. Gezelim arkadaşlar. Sonra arkadaşlar diğer bölümlerde seviye kasacağız ki ne? Seviye kasıp arkadaşlar bunlara binmeye çalışacağız. Eğittik o kadar. Binemiyoruz. Binemediğimiz için de arkadaşlar hani sıkıntı. Binemiyoruz. Yani neyine eğitiyoruz? Binmek için. Bizi korusun diye. Ben arkadaşlar Megalodon'u binmek istiyorum. O Megalodon'a da binmek istiyorum arkadaşlar. Megalodon'a binmek istediğim için de arkadaşlar o yüzden şey yapacağız. Bir şekilde halledeceğiz artık. Gideceğiz, yükselecek seviye kasacağız. Mesela bir tane görev yapalım arkadaşlar. Hangi görevi yapalım? Ataları sizin bilgi. Tamam. 6 kilometre civarında varmış.
Görevi yapalım arkadaşlar. Videoyu sonlandıralım. Çünkü baksanız arkadaşlar, daha hala eğitmemiş. Eğitmiyor. Yani döngü halinde sürecek bu. Döngü halinde gidecek. Bir işe yaramıyor yani. Arkadaşlar bunu almayacağım. Çünkü gelişte alacağım. Çünkü arkadaşlar boşa gidiyor. Gelişte alalım. Ses gidiyor bazen. Benim telefonda mı sorun var yoksa bilmiyorum. Karno var. Bu şekilde olmayacak. Yukarıda mı acaba diyorum da. Bulamadım. Neyse arkadaşlar. Diğerine gideceğim. Bu görevi bitirelim. Terk ettim. Daha demin geçtiğimiz yere gidelim. Ondan alalım. Yoksa uğraşacağız onu bulmaya. Şu aralarda bir yerlerde olması lazım. Koş dostum koş. Evet gördüm.
Geldik. Şunu bir alalım. Lit Sich Tis diye bir tane dosya bulduk. 2 XP kazandık. Video dışında da kasabilirim arkadaşlar seviye. Video dışında da kasabilirim. O yüzden arkadaşlar hazırlıklı olun. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Daha hala eğitiyor mu ya bu? Öl anasını satayım, öl. Uyansın da bir tane çekeyim şuna. Uyan bakayım. <laughs> Uyanır uyanmaz çektik. Hadi bay bay dostum.